Günaydın, mutlu sabahlar. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den merhaba. yirmi dokuz Ağustos Cumartesi günündeyiz. Saatler yediyi gösteriyor. Günaydın hafta sonunda yine her zaman olduğu gibi yaklaşık üç saat boyunca karşınızda olacağız. Hem ülkemizden hem dünyadan en önemli gündem başlıklarını sizlerle paylaşacağız. Programımıza hoş geldiniz. Doğu Akdeniz'de gerilim sürerken yoğun diplomasi hareketliliği de devam ediyor sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le görüştü. Erdoğan, Türkiye'nin menfaatlerini her zaman ve her yerde koruyacaklarını vurguladı. Avrupa Birliği, Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'deki hukuksuz adımlarına destek çıktı. Avrupa Birliği ve Almanya Başbakanı Merkel önce Yunanistan'a destek verip Türkiye'ye karşı yaptırımları gündeme getirdi. Sonra da çözüm için Türkiye'ye diyalog tavsiyesinde bulundu. Avrupa Birliği ve Merkel çelişkili sözleriyle Avrupa'nın dış politikasının Yunanistan tarafından rehin alındığı gerçeğini bir kez daha gözler önüne serdi. Değerli izleyenler, ekonomiye güven artıyor diyebiliriz. Ekonomik güven endeksi Ağustos'ta yüzde dört virgül dört oranında arttı. seksen beş virgül dokuz değerine yükseldi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak endeksteki artışı değerlendirdi. Battık bittik lobisi yine üzülecek, durmak yok, yola devam ifadelerini kullandı. Evet, geçelim Akşam Gazetesi'ne. Akşam Gazetesi'nin ilk sayfasında bugün hangi haberler var? Ee, hemen sürmanşetle başlayalım. Vatandaşla görüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan pazartesi günü sel felaketinin yaşandığı Giresun'a giderek son durumu yerinde inceleyecek. Erdoğan, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ile yaptığı telefon görüşmesinde Giresunlulara seslendi. Yalnız olmadıklarının altını çizdi. Bölgede iyileştirme çalışmaları da hızlandı. Evet, ülkemizdeki duruma da bakalım. Koronavirüs tedavisi gören bin on yedi hasta daha sağlığına kavuştu. bin beş yüz on yedi yeni vaka tespit edildi. otuz altı kişi ise ne yazık ki hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüsle mücadeledeki son rakamları paylaştı ve uyarılarına devam etti Bakan Koca. Hasta sayısını da can kayıplarını da azaltacak olan tedbirlere uyumdu dedi. İlk bölümünü noktalamış olduk. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Ankara'nın Libya diplomasisiyle devam edelim programa. Ankara yoğun bir Doğu Akdeniz ve Libya trafiğine sahne oluyor sayın seyirciler. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halit El-Mişri ile bir araya geldi. Akar, İngiliz mevkidaşıyla da görüştü.
Evet, dış gündeme bakalım şimdi. Günaydın hafta sonunda Japonya Başbakanı Shinzo Abe sağlık sorunları nedeniyle görevini bıraktı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Shinzo Abe'ye acil şifalar diledi. Abe'nin Türkiye-Japonya ilişkilerine önemli katkılar sağladığını vurguladı. Milletler Güvenlik Konseyi Lübnan'da konuşlu geçici görev gücü misyonu askerlerinin görev süresini bir yıl daha uzattı. Ancak barış gücü askerlerinin sayısı Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısı üzerine azaltıldı. Sırp birlikleri yirmi beş yıl önce bugün yine Saraybosna'da bir katliama imza attı. Markale pazar yerine havan topu atan Sırplar kırk üç Boşnağı katletmişti. Sırp katliamının kurbanları düzenlenen törenle anıldı. Almanya'da çocuklara yönelik ihmal ve istismar vakaları artıyor. Ülkede geçen yıl çocuk ve gençlere yönelik elli beş binden fazla ihmal, psikolojik ve bedensel istismar kayıtlara geçti. Rusya'da inekler bir parkı işgal etti. Sürü kendilerini parktan uzaklaştırmaya çalışan polisleri de kovaladı. O anları bir bölge sakini cep telefonuyla kaydetti. Malatya'da kadınların ürettikleri yöresel ürünler kazanca dönüştü. Battalgazi'nin Kalbi Kadın Kooperatifi bünyesinde üç yüz elli kadın çalışıyor. Kadınların el emeği ürünleri mağazada satışa sunuluyor. Mersin'de Akdeniz Belediyesi boğulmalara karşı yüzme öğretmek için okul bahçelerine portatif havuzlar kurdu. Akdeniz'de yüzme bilmeyen kalmasın adlı etkinliğe ilgi yoğun. Bu haberimizin ardından kısa bir aramız var. Saat başında buradayız. Yeniden merhaba. Günaydın hafta sonunda ikinci bölüme başlıyoruz. Saatler sekiz oldu. Programa tekrar hoş geldiniz efendim. Türk Hava Kuvvetleri Türkiye'nin Navtex ilan ettiği bölgeye girmeye çalışan Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait F on altılara önleme yaptı. Milli Savunma Bakanlığı önleme yapılan uçakların görüntülerini de paylaştı. Devam edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop Doğu Akdeniz'deki gerilimle ilgili konuştu. Yunanistan kendi imkanlarına, gücüne bakmaksızın ortalığı karıştırmaya çalışan bir devlet dedi. Şentop otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlama programlarıyla ilgili de bir yasaklama asla yoktur, olamaz değerlendirmesinde bulundu. Evet, Gül ve Düşün isimli bir çocuk kitabında yer alan cinsel istismar ifadeleri çocuk kitaplarının seçiminin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Uzmanlara göre aileler kendilerinin okumadığı bir kitabı çocuklarına vermemeli. Çocuklara kitap alınırken Milli Eğitim Bakanlığı onaylı eserler tercih edilmeli. İyot başta beyin olmak üzere tüm organların düzenli çalışmasında önemli role sahip. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünya nüfusunun yüzde yetmiş ikisi iyot eksikliği tehdidi altında. Peki bu mineralin eksikliği ne tür olumsuzluklara sebep oluyor? Cevabı haberimizde.
Dünyada merkez bankaları güvenli liman olan altın rezervlerini artırıyor. Türkiye'nin altın rezervinin değeri de kırk üç milyar iki yüz yetmiş yedi milyon dolar. Uzmanlar altın rezervine yönelimin merkez bankalarının güvenilirliği için önemli olduğu görüşünde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, İstanbul'da yazar Şule Yüksel Şenler'in vefatının birinci yılı anma programına katıldı. Şenler'in kabrine gitti, dua okudu. Emine Erdoğan, kendisi için de rol model olduğunu ifade eden Şenler'in kalıplara hapsedilmiş Müslüman kadın algısını yerle bir ettiğini söyledi. Evet, bu haberle Günaydın Hafta Sonu'nun ikinci bölümünü noktaladık. Şimdi çok kısa bir aramız var. Saat başında programımız tüm hızıyla devam edecek. Yeniden merhaba değerli izleyenler. Günaydın Hafta Sonu'nun üçüncü ve son bölümüne başlıyoruz. Saatler dokuz oldu. Programımıza tekrar hoş geldiniz. Türk Hava Kuvvetleri Türkiye'nin Navtex ilan ettiği bölgeye girmeye çalışan Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait F on altılara önleme yaptı ve Milli Savunma Bakanlığı önleme yapılan uçakların görüntülerini de paylaştı. Türkiye'nin Navtex ilan ettiği bölgeye yaklaşan Yunan savaş uçaklarına önleme yapıldı. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait F on altılar tarafından uzaklaştırılan uçaklara yapılan önleme ve kilitleme nedir? Uzmanlar T R T Haber özel yayınında değerlendirdi. Sayın seyirciler, Giresun'daki sel felaketinde kaybolan ikisi asker yedi kişiyi arama çalışmaları devam ediyor. Çalışmalar AFAD'ın koordinasyonunda dört noktada devam ediyor. Bölgedeki son durumu bize Şeyma Bay aktaracak. Kendisine vereceğiz hemen sözü Şeyma.
Giresun'da yer alan
Evet, Hüseyin Günay'a teşekkür ediyoruz. Doğu Akdeniz'deki hareketliliğe ilişkin son bilgileri bize aktardı değerli izleyenler. Evet, e, yine bir önceki konuya dönelim. Giresun'daki sel felaketinin ardından son durumu aktarmıştı haberci arkadaşlarımız. Ee, bir başka önemli konu daha var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan pazartesi günü sel felaketinin yaşandığı Giresun'a gidecek ve son durumu yerinde inceleyecek. Cumhurbaşkanı Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemir'le yaptığı telefon görüşmesinde de Giresunlulara seslendi. Yalnız olmadıklarını. Evet, günaydın hafta sonunda şimdi haber duraklarımız var. O noktalara gideceğiz değerli izleyenler. Bildiğiniz gibi dün İstanbul Maltepe Başıbüyük Mahallesi'ndeki ormanlık alanda yangın çıkmış ve iki saatte kontrol altına alınmıştı. Mahinur Ünal bölgedeki hasarın detaylarını aktaracak. Bu arada yangında kundaklama şüphesi üzerine bir kişi gözaltına alındı. Büşra Çelik de emniyette detayları paylaşacak bizlerle. Öncelikle ilk durağımız Mahinur Ünal'ın bulunduğu bölge nokta olacak. Sözü hemen kendisine bırakacağız. Mahinur, dinleyelim seni lütfen.
Evet, şu anda ünlü jokey Halis Karataş'ın atına yumruk attığı görüntüler medyaya yansıdı. Tepkiler çığ gibi yükseldi. Olay başka atlar da şiddete maruz kalıyor mu sorusunu beraberinde getirdi pek tabii. Bu soruya milli binici Süleyman Aşçı cevap verdi. Aşçı kameralar önünde gerçekleşen bu şiddet olayına rağmen şiddet olaylarına rastlanmadığını, ata şiddetinse cezai yaptırımları olduğunu söyledi. Afrika kıtasına bağlı ada ülkesi Mauritius tarihinin en büyük çevre felaketini yaşıyor. Bir ay önce karaya oturan bir Japon şirketine ait tankerden okyanusa tonlarca petrol sızdı. Petrol deniz canlılarının yaşamına da zarar verdi. otuz sekiz yunusun cansız bedeni kıyıya vurdu. Teşan şehrinde bin beş yüz yirmi altı yılından bu yana muhafaza ediliyor. Müzede ayrıca Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti boyunca kullanılan nadide eserler de sergileniyor. Ev hanımı iken KOSGEB desteğiyle işletme kurduğu eşini işe aldı. Aydınlı Suna Altıntop reçel imalathanesi kurdu, on kadına da istihdam sağladı. Böylece Günaydın hafta sonunu bugünlük noktalıyoruz. Yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Tüm ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın efendim. Hoşçakalın.